Evet, 8 Mayıs 2022 Pazar günü Hıdrellez Bahar Bayramı Acısu Şenliği yapılacak. Geçtiğimiz 2 yılda dünyada olduğu gibi yurdumuzdaki pandemi nedeniyle beraber hükümetimizin almış olduğu önlemler ve ilçemizdeki ilçe belediye başkanımızın yapmış olduğu önlemler nedeniyle beraber şenlikler yapılamamıştı. Ve Allah nasip ederse 8 Mayıs'ta Acısu Şenliği ve Hıdrellez Bahar Bayramı'nı kutlayacağız. Ve bundan sonrasını ilçemiz sınırları içinde olduğu için Şalpazarı İlçe Belediye Başkanımız Sayın Refik Kurkuz'dan dinliyoruz. Buyurun başkanım.
Evet, öncelikle Mustafa Bey hoş geldiniz. 2 yıl aradan sonra biliyorsunuz Covid-19 mikrobu nedeniyle dünyayı kasıp kavuran, etkisi altına alan pandeminin etkileriyle 2 yıldır tüm eğlencelerimizi iptal etmiştik. Bu sene 2 yıl aradan sonra şenliklerin öncüsü olan Acısu Şenliğimizi, Bahar Bayramı'nı, yani 7 Mayıs Hıdrellez Bahar Bayramı şenliklerimizi bu pazar günü 8 Mayıs olarak bu pazar günü kutlayacağız. Şenliklerimizi yapacağız. Bu anlamda çalışmalarımızı tamamladık. İnşallah tüm vatandaşlarımızın katılımıyla hem bir görsel şölen, hem eğlence, hem kültürel yanı olan bir etkinlik olacak. Tüm vatandaşlarımızı öncelikle davet ediyoruz. Neler olacak? Öncelikle 8 Mayıs Anneler Günü. Anneler Günü kutlaması yapacağız. Yine bir sahnemiz, ses düzenimiz olacak orada. Sanatçılarımız olacak. Sürpriz sanatçılarımız var. Çok güzel sanatçılarımız var. Onları dinleyeceğiz. Yine mehter takımımız var. Trabzon Büyükşehir Belediye'mizin mehteran takımı ile giriş sunumu yapılıp devam edecek. Ardından öğle gibi, 12 gibi, 11-12 gibi protokol konuşmaların içerisinde hem Anneler Günü kutlaması hem de bu sene yaptığımız, ikincisini yaptığımız fotoğraf yarışmasının ödül törenini orada yapacağız. Hem şenliği kültürle buluşturup hem de orada dereceye girmiş, ödül almış fotoğrafçılarımızı, sanatçılarımızı ödüllerini vereceğiz. Jüri orada olacak. İnşallah 3. Yılki fotoğraf yarışmamızın da startını oradan vermiş olacağız. Bununla birlikte yöresel yemeklerimiz ikram edilecek. Halk oyunları gösterileri olacak. Ve vatandaşlar doya doya hem kemençeye hem sanatçılarımıza, sanata doyacaklar.
Horon oynayacaklar. Bir kültür buluşması olacak. Biliyorsunuz bahar dünyanın tüm canlıların kendilerini yenilediği gibi Bahar Bayramı'nda yenilenmiş bir doğayla beraber yaza merhaba diyen 7 Mayıs'ta hayvancılıkta Türk kültüründe olan göçebe hayatta özellikle yerleşmiş olan baharın gelişi, baharın kutlanması, 7 Mayıs, hayvanların yaylaya çıkartılması, süslenmesi, şenliklerin yapılması bizim kültürümüzün bir parçası. O anlamda bu sene 7 Mayıs'ı 8 Mayıs olarak Acısu'dan başlatıyoruz. Ardından Göllü Alan şenliğimizle, Kadırga şenliğimizle, Alaca şenliğimizle, Sistağı şenliğimizle, Karagırsak şenliğimizle, Ağakonağı şenliğimizle, İzmir şenliğimizle taçlandıracağız. Şenlikler silsilesinin öncüsü olarak Acısu'dan başlıyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur diyorum. Tüm vatandaşlarımıza davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler. Hep birlikte olalım. Bir olalım, beraber olalım, kaynaşalım, hemhal olalım. Tanışalım, konuşalım, dertleşelim, eğlenelim diyorum. Buradan tüm izleyicilerimize, dinleyicilerimize sizlerin aracılığıyla Mustafa Bey sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Bu arada biliyorsun yaylalarımız bu sene, geçtiğimiz sene de öksüz kaldı, bu sene de öksüz kaldı. Onları da buradan rahmetle analım, isimlerini siz telaffuz edin Sayın Başkanım.
Kimler dedik anlayamadım.
Yani yaylalarımız biliyorsun şenliklerimiz öksüz kaldı.
He, tamam. Şöyle tabii ki Kadırga'da bizim yoğunlukla yayla yaptığımız Eskalamız, Davunlumuz, Yedi Armanımız, Aktaşımız, Çeligemiz, Başobamız, Alaca Yaylamız, Karagırsağımız, Fidanbaşı İniştibi yaylalarımız, Karagırsak yaylamız gibi işte yaylalarımız bu sene tabii ki şenlenecek. Pandemi dolayısıyla etkinlikler yapılamamıştı. Yapılamadığı için de öksüz kalmıştı. Bu sene inşallah hem şenliklerle hem gurbetçilerle buluşacak. Horonlar oynanacak, şenlikler yapılacak, toylar kurulacak, düğünler yapılacak. İnşallah güzelliklerle buluşacağız bu sene.
Ancak benim ilacım yayla olmayacak.
Yani şimdi dünya ölümlü dünya.
Buradan rahmetli Hüseyin Aydem, Çayan Hüseyin'e Allah rahmet eylesin diyoruz. Onu rahmetle anıyoruz. Bizim öz sanatçımız. Aynı şekilde Said Uçar'a buradan rahmet diliyoruz. Rahmetle anıyoruz. Dediğim gibi ölüm hak ve gerçektir. Hepimiz öleceğiz. Tabii Karadeniz müziğine yıllarını vermiş, öncüsü olmuş bu sanatçılarımızı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Bu sanatçılarımız da yaptığımız şenliklerde inşallah anarak hem onların sesinden hem onların sözünden yararlanacağız. Mekanları cennet olsun.